Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kadayıflı balpeteği tatlısı yapacağım. Malzemelerimiz: yüz yirmi beş gram margarinimiz var. bir su bardağı sıvı yağımız var. bir yumurtamız var. bir çay bardağı yoğurdumuz var. bir su bardağı irmiğimiz var. bir kaşık sirkemiz var. Yarım paket kabartma tozumuz var. bir paket de vanilyamız var. İçi için kavrulmuş dört kaşık kadayıfımız var. dört kaşık ceviz içimiz var. Bir çay kaşığı da tarçınımız var. Ve şimdi bunları yoğuruyoruz. Şimdi bunları yumuşatıyoruz. Şimdi bir çay bardağı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. İrmiğimizi ilave ediyorum. Ve bir kaşık da sirke koydum ve kabartma tozumuz yarım paket. Bir paket de vanilyamız. Ve şimdi bunların hepsini karıştırıyorum. Ve şimdi aldığı kadar da ununu ilave ediyorum. Hamurumuz olmuştur. Şimdi bir e, kaba bir parça e, hamur alıyorum. Yoğurduğum hamurda. Ve onun üzerine kızarılmış kadayıfımızı ilave ediyorum. Ve dört kaşık ceviz için ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı da tarçınımızı ilave ediyorum. Ve bunların hepsini yoğuruyorum. Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Ve bunu böyle açıyoruz. Şimdi biraz da karışımdan alıyorum. Yaptığımız karışımdan.
Bunun içine koyuyorum ve kapatıyorum. Ve tekrar yuvarlayıp şimdi kullanılmamış cımbızla şekil vereceğim. Bunları böyle şekil verip hepsini tepsimize koyuyorum. Tatlımız olmuştur. Şimdi tatlımızı yüz yetmiş dereceli fırında pişirmeye veriyorum. Şerbeti için şekeri iki buçuk su bardağı şekerimiz var. iki bardak oldu. Yarım bardak daha koyacağım. iki buçuk su bardağı şeker. üç bardak da suyumuz var. Şimdi şerbetimizi on dakika kaynatacağım ve sıcak olarak ilave edeceğim. Tatlımız kızarmıştır. Şimdi şerbetini vereceğim. Şerbetimizi kaynattık on dakika. Kaynattıktan sonra on dakika soğumasını bekledik. Tatlımız da sıcak olacak. Şimdi şerbetini veriyorum.
Tatlımız ıslanmıştır. Tatlımızı servis tabağına alacağız az sonra. Yeni bir video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.